Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugünkü videoda manyak video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün my, kameralara yakalanmış My Talking Tom. Bir de arkadaşlar bir de bu çok sıkıntılı bir karakter, haberiniz olsun. İkinci görüntülemesini çekiyorum arkadaşlar. O yüzden o yüzden arkadaşlar videoya devam işte. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen videomuza hemen geçelim mi? Geçiyoruz arkadaşlar. Hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Hem bu video arkadaşlar tam tamına sekiz like bekliyorum. Eğer sekiz like gelirse arkadaşlar kırk aboneye doğru yaklaşıyoruz bu arada. O yüzden çok sevinçliyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir sürü like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi o zaman hadi nereye? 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 Videoya. Hadi videoya gençler. Arkadaş arkadaşlar pardon. Arkadaşlar ilk öncelikle bu kamerada yakalanmış arkadaşlar My Talking Tom. Bu kamerada yakalanmış arkadaşlar. O kadar görüntülemesini buldum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ötekisini de göstereyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda öteki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.